Selamun aleyküm ben izleyen takipçiler. Bugünkü konumuz bahçe hazırlığıyla alakalı olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi bol koyun fışkısı bahçeye attım ve bu şekilde bahçeyi belliyorum. Bu fışkının toprağa gayet iyi karışması gerekiyor. Toprağın verimli olması için. Nisan ayına kadar yoğun koyun fışkısıyla fışkılama ve belleme işleri devam edecektir. Görmüş olduğunuz gibi verim alabilmek için bu şekilde koyun fışkısı ile fışkılayıp derince fışkıyı toprağa karıştırarak bellemeniz gerekiyor. Evet. Burada da yoğun koyun fışkısı ve odun külü ile fışkılama işleri devam ediyor. Burayı da Nisan ayına kadar bu koyun fışkısını bellememiz, toprağa iyi karışmasını sağlamamız ve iyi verim almamız için gerekiyor.
Bol verim almak için koyun fıçkısının ve odun külünün toprağa iyi karışması gerekiyor ve karıştıktan sonra üzerine yağan yağmurların toprağa ve toprağın içindeki fışkıyı yumuşatarak toprağa daha iyi karışmasını ve Nisan ayına kadar toprağın daha iyi tava gelmesini sağlıyor. Evet, ben izleyen takipçiler, kanalıma abone olmayı, video çekimlerim geldikçe izlemeniz için bildirim zilini açmayı, yorum yapıp beğeni göndermeyi unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.